Hocam bir derdimi size anlatmak istiyorum. Hocam sürekli aklıma şüpheler, kuşkular geliyor. Buna karşı ne yapabilirim? Her işim tersine gidiyor. Allah tam anlamıyla teslim olamıyorum. Hocam ne yapmam gerekiyor? Lütfen yardımcı olur. Zülfikar. İmtihan zaten böyle oluyor. Şüphe olacak. Şüpheye karşı imanla mücadele edeceksin. Ve diyor ne diyor? Bak, şüphehat ordularına karşı diyor. İmanı tahkikiyle cevap verir diyor. Tahkiki imana sahip olan insan diyor. Yoksa diyor şüphehat ordularına mağlup olur diyor. İmtihan öyledir. Vicdanla şüphehat ordularına karşı cevap verilmesinin adı imandır. Vesvese edeceksin, kuşkular gelecek, şüpheler, onları kovalayacaksın, savaş edeceksin. Allah onu beğeniyor işte. Allah istese sen hep yani melekleri nasıl iman ettiriyor? Ne kadar kolay Allah insanı iman ettirmesi ya.
Tabii.
Hayır, hiçbir şeye gerek yok yani. Allah istese doğrudan iman edersin. O kadar tek yanlı iman edersin yani. Aklın ona mı? Şüpheyi Allah yaratır. Kuşkuyu da Allah yaratır. Şüphe ve kuşkuya direnip Allah'ı sevmeyi Allah seviyor. Allah'tan yana, Allah'a hüsnü zanla bakmayı, hep Allah'tan yana değerlendirmeyi Allah seviyor.
İnşallah.
Yoksa Allah için katrilyonlarca, katrilyon çarpı katrilyon melek var. Ama Allah onu yeterli görmüyor. İnsan istiyor. Yani şüpheye direnen, kuşkuya direnen, vicdanıyla güzeli bulan, vicdanıyla hep Allah'tan yana olan, Allah'a hep hüsnü zanla bakan insan istiyor. Bu güzel. Yani düşünün zaten siz de bunu da anlarsınız. Allah şanına yakışır şekilde yapmış. Bu müthiş bir süstür. Muazzam bir güzelliktir. Verilen süre de iyi. Verilen hayat süresi iyi. Mesela 60-70 yıl. Ya 80-90 yıl veriliyor. Ya 100'ü de geçiyor. 110-120 de olabiliyor. Tam vakit iyi. Hastalıklar mesela mükemmel imtihan için. Mükemmel. Ya kardeşim hastalıklar, belalar olmasa yani çok çok acayip olur. Bir düşünün. Ne kadar yerli yerinde olduğunu hemen anlarsınız. Müthiş ihtiyaç var. Anlayamayanı anlatayım. Ama düşünürse hemen bulursunuz ne kadar ihtiyaç olduğunu.
Evet.
Acize müthiş ihtiyaç var. Mesela Hazreti Musa ne diyor? Ya Rabbi seni görmek istiyorum diyor. Bu ne bu? İşte imtihanın gereği bu. Aklın ihtiyarının kalkmadığını göstertiyor bu. Ya Rabbi seni görmek istiyorum. Cenab-ı Allah diyor, imana inanmıyor musun diyor. Yok ya Rabbi diyor, inanıyorum diyor. O zaman diyor dağa tecelli edeceğim diyor. Dayanabilirsen ben de görürsün diyor. <laughs> <laughs> O da canım benim çok heyecanlı. Dağa Allah tecelli edince yani çok güçlü bir yıldırım etkisiyle kayalar paramparça oluyor o şeyin etkisiyle. O meydana gelen gücün etkisiyle. O da hemen bayılıyor. <laughs> Ya Rabbi diyor, ben iman ettim diyor. <laughs> Yani mesela Hazreti İbrahim'de de Ya Rabbi bana dirilmeyi göster diyor. Bu ne bu? Hazreti bak o lazım peygamber imtihan oluyor işte. Değil mi? Cenab-ı Allah diyor kuşları çeşitli yerlere koy. Çağır, sana gelecekler diyor. Kuşun parçalarını. Bu ne? Aklın ihtiyarını kaldıran bir şey değil bu.
Evet.
Çünkü uzaktan olan bir şey.
Tabii.
Sana doğru uçacaklar diyor. Gelecekler. Bu kadar delil verim diyor Allah yani. Bu onun aklın ihtiyarını kaldırmaz Hazreti İbrahim'in. Hiçbir şekilde kaldırmaz aklın ihtiyarını. 200-300 metre ötede kuşlar. Kuşun parçası. Kuşlar uçarak geliyor. Aklın ihtiyarını kaldırır mı? Kaldırmaz. Tam cevabı da değil zaten onun. Cenab-ı Allah onu yani sembolik anlatıyor. O kadar. Yani onun istediği tarzda yapmıyor zaten Cenab-ı Allah. O istiyor ki Hazreti İbrahim demek istediği şu. Kemik olacak yerde takır takır kuru, kemiğin üstüne et gelecek, ayağa kalkacak, onu istiyor. <laughs> Öyle olmuyor. O imtihan kalkar o zaman, olur mu? Ama istediği o yani Hazreti İbrahim dediği o. Allah yani bu kadarını yaparım sana diyor. Yani anla diyor yani sembolik olarak. Yani bunun olmayacağını o şekilde göstermiş oluyor. Hazreti İbrahim de şey yapmıyor Cenab-ı Hak. Yani reddetmiyor ama bu kadar. Mesela millet Hazreti İsa Mesih ölüleri diriltmesi. Adamlar zannediyor ki böyle toprakta ölü kemikler var. Kalk diyor kemik bir anda et kemik adına ayak, öyle bir şey olmaz. Hazreti İsa Aleyhisselam'ın imtihanı kalkar o zaman. Öyle değil. Mesela 3 günlük ölü oluyor. 2 günlük ölü. Mezar, mağara mezarlar var o devirde. Mağara. Orada yatıyor. Mesela Lamart diyor, kum biiznillah, Allah'ın izniyle kalk diyor. Adam şaşkın, hayret içinde çıkıyor dışarıya. Öyle. Şimdi bu aklını ihtiyarını kaldırmaz. Adam ölmemiş de olabilir, bayılmış da olabilir. Hakikaten ölmüş de olabilir. Ama mümin öldüğüne inanır. Ölüp dirildiğine inanır. Ama bir başkası hatta ayarlandığını düşünüyor.
Tabii.
<laughs> Onu diyor Hazreti İsa ayarlamış demek ki diyor adamlarıyla. Böyle bir gösteri yapıyorlar diyor ve iman etmiyor.
Hazreti İsa talebelerinin 12 kişi iman etti. Onlar da zaten ayette geçiyor. Onların da imanla şüphe edince diyor Hazreti İbrahim için. Bu hep olur. İmtihan böyledir. Mesela tombul konuşuyor ya. O 50'ye 50'dir. Siz öyle konuştuğuna bakmayın.
Tabii. Tabii.
O ciddi şekilde Allah'ın varlığına ihtimal veriyordur. Mesela bu Dawkins. Kuşkudayım diyor, emin olamıyorum diyor. 50'ye 50 diyor. Açık kendi söylüyor zaten.
Evet. Tabii, evet.
Olabilir de olmayabilir de diyor. Olacağına ait de delil var diyor. Olmayacağına dair de delil var diyor. Karar veremiyorum diyor. İmtihan işte bu. Mesela <laughs> tabii Mısır'da olaylarda Hazreti Hızır ışık şeklinde gidiyor. Öyle film hilesi falan değil. Net.
Çok net tabii.
Çok net. İncil'de de geçiyor. Bulanık atlı diyor zaten.
Evet.
Bulanık görünümlü atlı. Yeşil atlı diyor. İşte bak orada geçiyor.
Aynısı, evet.
Aynısı. Adamlar ne diyor? Ya bilgisayarda 10 dakikada yapmışlardır, ne olacak diyor. İşte bu kadar. <laughs> Aklın ihtiyacını kaldırmaz. Mesela Kabe'nin üstüne ışık geliyor. Fotoğraf hilesi var. Ne var? Bir şey yok diyor.
Evet.
Hazreti Musa döneminde nehir kıpkırmızı oldu. Her yer sular. Ha.
Evet.
Ya zaman zaman oluyor diyor. Yosunların etkisiyle oluyor öyle diyor. Kırmızı bir şey yok onda diyor. Kızıldeniz açıldı. Su dibi göründü. Her zaman olan bir şey ya diyor. Biz zaman zaman tarihte duyuyoruz öyle. Açılır diyor Kızıldeniz. Ne var, bir şey yok diyor. Su geliyor geri boğuyor bunları. Aksilik oldu diyor. <laughs> Öyle bir rast geldi diyor. Oldu yani. Oluyor öyle şeyler diyor. Hazreti Musa asayı atıyor yılan şeklinde. Ya kardeşim diyor, hipnozda diyor bu kadar usta adam olamaz diyor. Ya, hakikaten gözümüze öyle görünüyor diyor. İnanılır gibi değil diyor. Büyük alimmiş diyor zaten. Yahudi aliminin geçiyor şeyde Mısır papirüslerinde. <laughs> Yahudi alimi. Büyücü diye geçiyor. <laughs> Büyük büyücü diyor. Yahudi alimi diyor. Hepsini geçti diyor. Hepsini katladı diyor. Katladı değil mi? Allah affetsin, hepsini geçti diyor.